Merhaba ben Kuzey. Ben Kuzey. Ben Kuzey. Ben Kuzey. Merhaba ben Kuzey arkadaşlar. Merhabalar ben Kuzey. Ben Kuzey başlıyor.
Ben Kuzey. Başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Erkan.
Ben de Kuzey.
Ben de Derin.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyunla sizlerle beraberiz. Ne oynuyoruz?
Dark Riddle. Dark Riddle.
Sağ Usta.
Dark Riddle. Sen biliyor musun bu oyunu?
Evet, evet.
Güzel mi?
Ben de biliyorum.
Güzel.
İyi biliyor musun?
İyi biliyorum benim.
Sen iyi biliyor musun Derin?
Ben de biliyorum.
Süper.
Arkadaşlar bu arada bugün misafirimiz var. Misafirimiz Derin.
Hoş bulduk.
Derin Kuzey'in kuzeni. Kuzey'in kuzeni.
Evet.
Kuzey'in videolarını izliyor musun?
Buldum zaman.
Bulduğun zaman beğeniyor musun peki?
Evet.
Oo, Kuzey, başlayalım oyuna.
Başlayalım artık çoktan beri.
Başlayalım mı?
Evet, evet, evet.
Sen çok heyecanlısın. İlk önce sen başlamak ister misin?
Evet, ne isterim.
Ben.
Kuzey, ilk önce Derin başlasın. Çak bakayım. Harikasın.
Ama sen çabuk.
Hadi bakalım Derin. Sen başla.
Evet.
Sonra da biz devir alırız değil mi?
Dur.
Dur ben de bakayım.
Dur.
Anlat bize ama neler yaptığını anlatır mısın? Sen de çok kalkma.
Görüntü.
Gel bakalım şöyle.
Şimdi.
Şöyle gel yanımıza. Biraz daha gel. Evet arkadaşlar, Derin oyunu şu anda oynuyor. Ekranda görüyorsunuz bizleri de. Oyunu da görüyorsunuz tabii ki. Derin şu anda yolda yürüyor.
Kapıyı açmaya çalış.
Aa, burada bir kapı var. Yeşil kapıyı açmaya çalış. Ama kilitli. Nasıl açacağız?
Kutu al.
Evet, bir tane kutu almamız gerekiyor herhalde değil mi? Nerede o kutular? Aa bak orada işte.
Burada ama Cadılar Bayramı güncellemesini seçtiğimiz için
Harika, süper. Al bakayım hemen kutuyu. Wow.
kabaktan kardan adam ve ağaçları yaprak ve
Ben oynamak istedim.
bal kabağı kutusunu görüyorsunuz.
Tamam ama Dark Riddle'a dikkat et, tamam mı? Sakallı Mahmut Usta gelip bizi yakalayabilir. Yakalayabilir mi sence?
Evet ama oyunu
Tamam, siz alın.
Hadi biz de.
ben.
Şimdi ben buradan atlayayım, sen içeriye gir, tamam mı? Hadi bakalım. Attık.
Ama önce elma alacağız.
Hop. Hop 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 zıpladık. Elma mı alacağız? Dur dur dur, vereceğim şimdi sana.
Dur, adımlardan gelen gürültü daha güçlüdür.
Beni çarptı.
Koşmadan yürüyelim.
Öyle mi? Tamam. O zaman elmaları toplayacağız değil mi?
Dur, bununla zıplıyor.
Dur. O zaman şey yapalım. Onları biliyorum ben. Onları biliyorum. Öğrenmiştim. Daha önce biz bu oyunu oynamıştık. Çaktırma. Şimdi biraz da Kuzey devam etsin mi? Ne dersin?
Etsin.
Çak o zaman. Harika. Şu anda Kuzey'de Dark Riddle oyununu oynuyoruz. Ne yapacağız Kuzey? Anlatır mısın bize biraz? Yakalanma bak sık. Aa, elma var orada bir tane. Al o elmayı. Hey. Evet.
Elmayı alıp cam kıracağız.
Elmayı al. Al, alamadın. Al şimdi. Şimdi al. Al. Aldık. Evet. Ne yapacağız şimdi? Camı mı kıracağız?
Kıracağız.
Wow, olmadı. Bir daha al elmayı. Bak.
Ben kırabilir miyim?
Aa, Dark geliyor. Dark geliyor. Bak dikkat et, tamam mı?
Yok, gelmiyor. O kamera odasına gidiyor.
Gelmiyor mu? Tamam.
Buna basılı tut.
Vur. Ah, ben deneyeceğim. Ben deneyeceğim. Şimdi ben deneyeceğim.
Ben yapacağım.
Tamam.
Ben bunu çok oynuyorum.
Bir kere ben deneyeyim mi? Ben deneyeyim. Sıra bende.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende. Hop. Ne yapıyoruz?
Sen de yapamazsan ben yapacağım.
Hop. Ve kırdık.
Bunu ben.
Hadi bakalım. Hadi sen devam et şimdi.
Bunu Kuzey at.
Sen devam et.
No.
Sonra Kuzey.
Tamam Kuzey at.
Aa, Kuzey sana verdi bak, hadi devam et.
Kapıyı ben açarım.
Sen açabiliyor musun kapıyı?
Evet.
Aa, zor olmuyor mu peki?
Yok.
Olmuyor. Kameraya bak bakayım, arada sırada poz ver bakayım şöyle.
Ama
Bir şey edasıyla, kız edasıyla şöyle ver bakalım. Bir öpücük yolla şöyle kameraya da. Aferin sana. Şimdi seni izleyenlerin hepsi var ya, tık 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 alttaki soldaki beğeni butonuna basıyorlar, biliyor musun?
aç.
Oo, çok utandık. Hey efendim sen...
Bir şey almak için tam tutturmak gerekiyor.
Kuzey şu anda anahtarı aldı. Dikkat et, yakalanma bak, oralarda geziniyor Dark.
Hayır.
Evet, aç kapıyı.
Evin içinde.
Kuzey şu anda kapıyı açtı. Farkında mısın?
Hı.
Biraz sonra alkış yapalım mı kendisi? Alkış. Aferin. Kuzey, eve doğru gidelim. Aa, bu bayağı güncellenmiş. Yeni oyun gelmiş arkadaşlar bu arada.
Evet.
Süper.
Dur, çantaya mı koyalım?
Yok, buraya koyacaksın.
Hayır. Elimizde olsun.
Tamam, elinizde olsun, çık çarpıya.
Onu açacak bir sürü, onu açacak bir sürü benzer kilit var.
Sen devam et. Tamam tamam. Öyle mi? Tamam. Hadi çarpıya bas.
Buraya koyabiliyormuşuz.
Süper. Çak o zaman.
Şimdilik çok bir şey olmasın iste.
Şey alabilir.
Hadi gel bana doğru. Biraz da derin devam edebilir mi?
Bir şey göstereceğim.
Hadi bir şey.
Bakacağım.
Sen çaktırmadan, derine çaktırmadan babayı bir öpüver bakayım.
Ay yanlışlıkla.
Teşekkür ederim.
Yanlışlıkla attım anahtarı.
Arada bir kameraya bakıp ben Kuzey der misin?
Dur ben alırım.
Ben Kuzey de, ben Kuzey de.
Ben Kuzey.
Aferin.
Dur be.
Ya elma yanlışlıkla anahtarı attım.
Anahtarı mı attın?
Evet.
Aa, arkadaşlar anahtarı atmış ya. Biraz kameraya dön de attığını göster bakayım. Nasıl atmış anahtarı? Anahtarlar koltuğun altında kalak enişte demeyeceksin değil mi bana? <laughs> Aferin. Çabuk o zaman.
Şopa gidecektim. Yanlışlıkla basmışım.
Tamam, birden 10'a kadar sayar mısın?
Ben sayarım.
Say.
1
Bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, birden 10'a kadar sayıyoruz. Bilmeyenleriniz öğrensin. Yavaş yavaş.
1 2 3 4
Evet. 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 Evet.
5 6 7 8
5 6 7 8 9. Dur. Dur. 9'dan sonra ne geliyor Kuzey?
10.000.
10.000 mi? 10.000 geliyormuş.
10
10.000 geliyor.
Ama Kuzey bak oynarız.
<laughs> O biraz binleri çok sevdiği için arkadaşlar böyle fazla fazla koyuyor araya. Neyse, bu 10 diyelim biz. Tamam mı? Böyle sıfır sıfır sıfır.
Çok paramız var, bir şey alabilirim.
Çok paramız mı var bizim?
25.
Süper.
25.
Hadi ver biraz da derin devam etsin.
Ama hiçbir şey alamayız.
Biraz da devam etsin mi?
Niye ben neden zor bir şey alamıyorum?
Ay gözüm.
Ne oldu?
Evet.
Burnuna ne oldu? Burnu mu kaşındı?
Yok.
Gözün mü acıdı?
Yok.
Ne oldu kız?
Hey baba, şu sakal Mahmut amcadan kaçsana, cama bak diyor.
Burnum kaşındı, kaşırken gözüm parmağım gözüm.
Tamam sen gel böyle. Hadi bana verin şimdi. Bana verin.
Sen kaç.
Derin. Kuzey, beni duyuyor musunuz?
Sen kaç ama dışarı çıkabilir.
Şşş, beni duyuyor musunuz? Kameraya bakın. Kameraya bakın. El sallayın. Aferin. Şimdi bana bakın. Bana el sallayın. Ben gidiyorum. Gideyim mi?
Gitme.
İyi, hadi o zaman oyuna devam edelim.
Dışarı çıkabiliyor. Dikkat et.
Öyle mi? Artık dışarı çıkabiliyor mu Dark Riddle?
Evet, güncellemeye basmasaydık çıkmazdı.
Oo, ben çok tırstım yalnız, biliyor musunuz? Ne yapacağız buna?
Ama size bir sürpriz göstereceğim için.
Tamam, bak kamera odasında değil mi Dark?
Evet, bas. Size bir şey göstereceğim için bakmanız gerek.
Oo. Hadi izleyelim. Aha.
Baba kaç.
Abo!
Baba kaç.
Kaç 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 kaç. Çok bağırma yok.
Kaç.
Çok bağırma yok. Arkadaşlarınız yoksa kulakları ağrır değil mi? Ağrır mı? Çok saçma bir laf oldu çocuklar. Neyse. Çok bağırmayın.
Evet, çünkü benimki de ağırmış.
Çok aa geliyor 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 geliyor. Bakın nasıl kaçıyorum ama, bakın bak bakın.
Spiderman gibi kaçtım.
Uy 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 uy. Yakalayacak bizi bu.
Spiderman gibi.
Yakalayacak bu bizi.
Yakalarsa baştan mı?
Ya baksanıza bu Dark Rider'a bir isim koyalım ya. Ne olsun ismi?
Ay koşsa.
Mahmut Emmi olsun mu? Mahmut Emmi.
Daha baba
Yok.
Dur dur dur.
kaçma.
Dur kaçmıyorum.
Kaçsaydı.
Aa kilitli kilitli.
Niye?
Kilitli.
Al sen kaç. Sen göster bana nasıl oluyor. Göstersin bakalım ne yapıyormuş.
Çabuk. Burada seni kovalarsa
Çok çok kalkma yukarı. Ekrandan taşıyoruz. Ekrandan taşarsın kız. Kimse seni göremez. Kafan kesilir.
Eve girecektim.
Eve mi girecektim?
Ben neydim beni? Al bakalım.
Al bakalım. Al bakalım. Sen devam et bakalım. Öyle çok benden kopmayın.
Başlıyor.
Bana doğru gelin, sen de eğil. He.
Ha?
Arada bir kameraya bakın, poz verin çocuklar. Evet, Kuzeyli Derin'in arkadaşları.
Yükleniyor. Yani oynuyor.
Yüklemeye devam ediyoruz. Oynayacağız.
Şimdi başlıyor.
Şimdi başlayacağız. Hayır, hayır olmadı. Baştan. Baştan başlıyor Kuzey arkadaşlar. Ondan geri doğru sayıyor.
10, 9, 7.
Size bakarak. 8. Sen bu 8'i hep niye unutuyorsun oğlum?
Anlatıyorum işte.
Neyse tamam, hadi o da bizden olsun. Devam et. Kameraya doğru devam et bakayım. Say.
Dur.
Dur bir dakika.
Bir şey yapamadın da.
Eve gireceğim ama dışarı çıkıyor.
Dark Rider dışarıda şimdi bizi avlıyor. Aa geldi, kaçsana kız.
Ama
Hayır, yakalamaz bakın.
Ne oldu? Sen bu işi bayağı kapmışsın ha.
hayır öyle değil. Eve gelince de kalıyor bizi. Bak çıkınca biz.
Bizi evden dışarı çıkınca kovalayıp yakalamayı istiyor.
Öyle mi?
Biz dışarıdayken o dışarı çıkarsa bizi yakalamaz ki. Onu dondurup
Gıcıklık yapın ona, gidin gidin.
Bak.
atarsak.
Bak bir şey atayım mı?
Çok komiksin. Yapma lan, popuşuna bakıyorlar. Orada neler var? Alalım.
Hayır.
Devam edelim. Hadi bakalım oyuna devam edelim. Biraz sonra bitireceğiz arkadaşlar. 10 dakikadan fazla olan programlar izlenmiyormuş, biliyor musunuz?
Bak.
Ya. Onun için biraz sonra son mesajlarınızı alacağım ben sizin.
Bakın. Bakın.
Dark Rider oyununa da artık gelecek 100 yıl içerisinde bir daha oynarız sizinle.
Bakın. Bakın.
Kime ne kim sağlar. Değil mi?
Bakın.
He?
Bakın.
Ne istiyorsun? Söyle bakayım. Arkadaşlarına buradan neler söylemek istersin?
Bakın atıyorum.
Sen oyununa devam et oğlum. Tamam, devam et.
Bak atıyorum.
Aferin at sen. Neler söylemek istersin arkadaşlarına buradan?
Atamadım.
Ne mesaj vermek istersin mesela?
Sakal.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyormuş Derin. Evet.
Dark Riddle'la oynamaya devam edeceğiz.
Oo, Dark Riddle'la oynamaya devam edecekmişiz.
Kafa. Kafa mı oldun sen?
Peki annene bir mesaj vermek ister misin burada annen?
Evet.
Annen de izliyordur şimdi seni.
Anne seni çok seviyorum.
Baba, baba, baba.
Baba seni de çok seviyorum.
Ya bak oraya öpücük yolla, oraya öpücük yolla, oraya öpücük yolla. Aferin sana. Kuzey, sıra sende. Sen anneyi seviyor musun?
Evet.
Babayı.
Evet.
Bu kadarcık mı?
Çok.
Ne kadar çok?
Dünyalar kadar.
Dünyalar kadar seviyormuş arkadaşlar. Kameraya doğru bir öpücük yollasana babaya, anneye bak.
Oo bak. Bak.
Ben eniştemi binanın dolana kadar seviyorum.
Bir anda dedi.
Ya öpeyim gel şimdi.
Herkesi bina dolana kadar.
Bu arada ben eniştesi oluyorum. Beni tutsak <laughs> aldılar arkadaşlar oraya. Bugün bu yayını çekmemizi ise <laughs> yani kaçacak deliğimiz olmadığı için maalesef değil mi?
Bir. Sakal.
Güzel geçiyor, keyifli.
Size bir şey
Baksana.
Çekiyoruz işte.
göstereceğim.
Hadi göster bakayım ne gösterecek. Bir göstersin bakalım ne gösterecek. Çok merak ettim.
Dur. Dur.
Hadi toparlıyoruz, toparlıyoruz. Yavaş yavaş toparlıyoruz.
Bir dakika.
Dur elmayı alsın öyle yapsın. Hadi arkadaşlar kapatıyoruz programı. Şimdi arkadaşlar bugün çok keyifli bir Dark Riddle oyunu oynadık. Bundan sonraki oyunlarımızda yine Derin bazen bize eşlik edecektir değil mi? Hoş geldin tekrardan programımıza. Evet ben Kuzey burada sona eriyor. Bir sonraki bölümümüzde farklı bir oyunda belki buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. Hadi arkadaşlar bir hoşça kalın yapın. Öpücük yollayın, öpücük yollayın.
Hoşçakalın.
Poncuk poncuk beni de öpün, beni de öpün. Yanaklarımdan öpün, yanaklarımdan.